Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, dünkü videoda pozitif eleştiriler de var, negatif eleştiriler de var. Bazı arkadaşlar diyor ki hani faiz artışı iyi değildi, hani faiz, bazıları diyor hani faiz artarsa gayrimenkul düşerdi, dolar düşerdi dediğiniz olmadı filan. Bazıları diyor ki bizim halimizden çok iyi anlıyorsunuz Selçuk Bey, çok teşekkür ederiz. Takdir eden yorumlarda vardı. Şimdi video çok izleniyor ama kafa karışıklığı oluyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi nasıl anlatacağım bilemiyorum. Şimdi faiz artışı borsalar için iyi değildir. Ama bu normal giden ekonomilerden bahsediyoruz. Japonya, Almanya, İngiltere, Amerika, Kanada gibi ekonomilerde. Fakat bizim gibi çok fazla anomali üreten, yani hata üreten ekonomilerde belli bir istikrar sağlayabilmek açısından faiz bir katılık sağlar. Yani faiz artışı piyasalarda bir durağanlık, bir patika sağlar. Bu anlamda faiz artışı iyidir. Onu anlattım ve bunu beni iyi takip eden takipçilerim bunu iyi bilirler. Faiz artışının bizim borsamızı pozitif anlamda etkileyeceğini size her zaman söyledim. Dünkü videomda faiz artışının bekleneni gelmediği takdirde sosyal açıdan sonuçları var. Bir de borsa altın açısından önemi var dedim. Sosyal açısından ne önemi var? Şu açı önemi var arkadaşlar. Enflasyon %40. Siz politika faizini %8,5'tan 15'e çıkarıyorsunuz. Beklenti %25. Beklentinin altında kalmış. Arada 40'tan 15 çıkarttığınızda %25 gibi bir açık çıkıyor. Hem de beklentinin altında bir faiz artışı geldiğinden dolayı TL değersizlenir. Yani TL aslında nispi olarak 8,5'tan 15'e yükseliyor ama burada faiz arttırdığınız zaman TL değerleniyormuş gibi görünüyor ama aslında beklentilerin altında kaldığı için olumsuz oluyor. Şimdi şöyle açıklamam lazım arkadaşlar. Yani şimdi bakın, çok basit bir şey söyleyeceğim. Şahap Kavcıoğlu beyefendi Merkez Bankası'nın başkanlığında kalsaydı. Bakın, para politikasının %99'u psikolojidir. Bakın, para politikasının %99'u psikolojidir. %1'i icraattır. Fakat bir önceki videomda ne dedim? Dedim ki Mehmet Şimşek geliyorsa, bakın Şahap Kavcıoğlu'nun pozisyonda kalmasıyla onu gönderip Mehmet Şimşek'i ve Gaye, yani Ekonomi ve Maliye Bakanı Nebati'yi gönderip Şimşek'e getiriyorsanız, Şahap Kavcıoğlu'nu gönderip Sayın Erkan'ı getiriyorsunuz, Gaye Hanım'ı getiriyorsanız beklentiyi yükseltiyorsunuz demektir. Burada olaylar farklı.
Ben ne dedim? Metinin hiçbir alakası yok. Metinin hiçbir önemi yok. Metin yerine icraat lazım. Yani %99 değil %1. Çünkü neden? Siz Hazine ve Maliye Bakanı'nı gönderiyorsunuz. Yenisi geliyor. Merkez Bankası Başkanı'nı götürüp yenisini getiriyor. Beklentileri yükseltiyorsunuz. Fakat bunları getirmeyip Sayın Nebati Hazine ve Maliye Bakanı olarak kalsaydı, bakın bunu iddia ediyorum. Şahap Kavcıoğlu kalsaydı ve Şahap Kavcıoğlu bu para politikasında sadece 50 baz puan faiz artışı yapsaydı ve şöyle yumruğu masaya vurdu, ben gerektiğinde 300 baz puan 400 baz puanda faiz arttırırım. Merkez Bankası bağımsızdır. Ve Şimşek'le Gaye Hanım gelmeseydi ve politika faizimiz %8,5'tan 9'a gitseydi bugün dolar 22 lira olurdu. Borsa yine 5500 lira 5600 lira çıkardı. Bakın bunu iddia ediyorum. Ama siz Şimşek'i ve Gaye Hanım'ı getirdiğiniz anda beklentileri yükseltiyorsunuz. O beklentiler gerçekleşmeyince TL satış yiyor. TL satış yiyor demek ne demek? TL satış yiyor. TL'nin karşısındaki ürünü siz TL'yi satarsanız karşılığında bir şey alıyorsunuz demektir. İşte karşılığında ne varsa onu alıyorsunuz. Dolar alıyorsunuz, borsayı alıyorsunuz, hisseyi alıyorsunuz, gayrimenkul alıyorsunuz, arabayı alıyorsunuz, kahve alıyorsunuz, çekirdek alıyorsunuz. İşte bunlara zam gelir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Altın yükselir, böyle böyle yaptım. Borsa yükselir, böyle böyle yaptım. Dolar olan yükselir, altın olan yükselir. Ama olmayan zarar eder. Olmayan zarar eder. Peki nasıl olur? %40 enflasyon varsa siz 15'e çıkartmışsanız faizi, büyüme de arkadaşlar %4 geliyorsa %15 faizin üzerine 4 büyümeyi koyun, %19 yapar. 40'tan 19'u çıkarttığınızda %21 yapar. <laughs> Sanki böyle Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu hesap gibi oldu da. 40'tan 21'i 19'u çıkarttığınızda da %21 yapar. %21 bir açık var. İşte her şey, siz bu faizi %15 yaptığınızda her şey ama dolar, ama altın, ama gayrimenkul, ama araba üzerine %21 koyacak demektir. Bu yıl içerisinde minimum üzerine %21 koyacaktır. 1 milyon liralık araba 1 milyon 210 bin lira olacaktır. İşte 2 milyon liralık ev 2 milyon 420 bin lira olacaktır. Minimum. Çünkü arada enflasyon var. Bu zam olarak gelecektir. Eğer siz bunu zam olarak yansıtmak istemiyorsanız ya üretiminizi %4'ten %21'e çıkaracaksınız. Yani büyümenizi %4'ten %21'e çıkaracaksınız ya da faizinizi %21'e çıkaracaksınız. Aradaki farkı bir şekilde kapatmanız lazım. Kapatmazsanız bu zam olarak <clears throat> devalüasyon olarak gelir. Bu da TL'nin satış yemesi.
İşte bunlar biraz karışık konular. Peki normalde bakın arkadaşlar, her uzun bayram tatili öncesi borsa satış yer. Çünkü bayram tatili riskini hiçbir fon şey yapmak istemez. Risk altına almak istemez. Satış yapar, TL'de kalır. Pazartesiye bakar. Pazartesi günkü haberlere bakar. Ona göre pozisyonu bilir. Ama bu sefer ne oldu? Bu sefer çünkü beklenti altında bir faiz kararı geldiğinden dolayı para politikası kararı ne yaptı? Bunu satın aldı ve 9 günlük faizi üzerine hisselerin koydu. Güzel de oldu. Kazandık da. Sosyal açıdan olmayan adam, bakın sosyal açıdan borsada hissesi olmayan, evi olmayan, arsası olmayan, arabası olmayan, altını olmayan, dolar olmayan bir insan olabilir. Bu kaybetti. Bu kaybetti işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, burada borsaya baktığımızda borsada teknik sinyallerin ise al verdiğini gördük. Güzel bir şey. Al. Yani biraz şey kafası karışıktı bankacılığın. Bankacılık da ala döndü. Borsa İstanbul'da sat sinyalleri vardı. O da bugün ala döndü. Peki grafiklere bakacağız. Peki beni endişelendiren ne arkadaşlar? Arkadaşlar şuraya bir mesaj yayınlıyorum. Beni endişelendiren değerli arkadaşlar, bankaların, hele hele ciddi bankaların, Garanti gibi, Vakıfbank gibi, Akbank gibi bankaların 32 günlük vadeli mevduata %40 faiz vermesi. Şimdi diyeceksiniz Selçuk Bey, politika faizi farklı bir şeydir. Mevduat faizi farklı bir şeydir. Tahvil faizi farklı bir şeydir. Bono faizi farklı bir şeydir. Yani bunlar birbirini tetikler. Peki mevduat faizleri neyin karşılığında oluşur? Enflasyon doğrultusunda oluşur. İşte siz o enflasyonu yenemediniz. Efendim para politikası %15 yapıyor. Niye mevduat yüzde değil? Mevduat yani hiç kimse gidip %15'ten parayı yatırmaz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bankanın parayı kabul etmediğini. Yani siz gidiyorsunuz bankaya ben %15 veriyorum. Bana ne, ben %15'ten yatırım gider başka bir şey alırım der. İşte bunu engelleyebilmek için, çünkü bankaların BDDK'nın getirmiş olduğu düzenlemelerle belli oranda mevduatı sermaye yapılarına göre, aktiflerine göre tutmaları gerekiyor. Karşındaki adam %15 politika faiziyle para yatırmazsa mevduatı o düzen, o regülasyonu, o regüleyi sağlayamıyor banka. O zaman %20 yapıyor mevduat. Bakıyor etraftan kimse para getirmiyor. O zaman %25 yapıyor. Çünkü belli oranda dışarıdan TL mevduat tutmak zorunda. %30, %35 nerede buluşuyor? Arzla talep %40'da buluşuyor. O zaman %40 veririm diyor. Enflasyon kaç? 40. Vatandaş ne istiyor parasına? Demek ki minimum %40 istiyor. Ha, beni endişelendiren borsada bu. Mevduat faizlerinin yükselmesi. Şimdi politika faizinin niye yükselmesini istiyordum?
Ben mevduat faizlerinin yükselmesini istemiyordum. Politika faizi yükselsin ki enflasyonu aşağıya çeksin. Enflasyon aşağıya çekerse mevduat faizleri de aşağıya çeker. Mevduat faizleri aşağıya çekilirse borsa rakipsiz olur. Ama şimdi borsanın bir rakibi var. %40, %40 mevduat faizi. Hatta küçük bankalara gittiğinizde %50'ye kadar. Hatta bugün bir borsa, bir enerji şirketini gördüm. %65'e varan bono faizi vardı. Adam borçlanmaya çıkmış %65'le bono satıyordu. Yani onu söylemeyeyim ismini. %65. Şimdi şunu düşünürsünüz. %65, %40, %50 küçük bankaların verdiği bir faizi yenebilmesi için borsanın ahlaki yönlerden %50 kazancın üzerine %10, %15, %20 koyacak, %70 kazanacak. Tamam peki %70 kazanması lazım ki mevduatı yensin. Tamam 20 lira olsa bugün Akbank, bakın 20 lira olsa Akbank, değil mi? 20 lira nokta 70 desek 14 lira üzerine koyarım, 20 34. Yani bugün bir mevduat faizini yendim diyebilmesi için 12 ay sonra bunun 34 lira olması gerekiyor. Yani nedir işte %70 kazandığını düşünün. Mevduat küçük bir banka %50 veriyorsa %20. %20 kazanabilmek için riskli bir yatırım aracına yatırım yapar mıyım yapmaz mıyım? Bu da ayrı şüpheli bir konu. Yani şu an borsanın en büyük rakibi enflasyonun yanında şu an bankalar tarafından verilen mevduat faiz oranlarıdır. Şimdi arkadaşlar grafiklere bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar borsamız gayet iyi görünüyor. Şimdi burada zaten ne demiştik biz? Ben sizlere şurada şu aşağıya 5172 lira kadar çekilmenin son derece normal ve sağlıklı olduğunu, ancak bu kanala düşmemesi gerektiğini sizlere söylemiştim. Bu kanal düşerse durum kötü. Ancak bu kanala değdi, buradan destek buldu. Faiz kararından sonra yukarıya doğru geldi ve günün öğleden sonra al sinyali üretti ve al sinyaliyle buraya doğru geldi. Zaten ben şunu gördükten sonra arkadaşlar, şu şeyi gördükten sonra yükselişi burada dün al sinyali ürettikten sonra şurada zaten 5406 destek ve yukarıda 5704 olduğunu sizlere söylemiştim. Ve 5704'e doğru, hedefe doğru Borsa İstanbul gidiyor. Bankacılıkta da güzel bir gelişme oldu. Bankacılığa baktığımızda da değerli arkadaşlar, X Bank'a baktığımızda arkadaşlar, X Bank'ta burada bakın gördüğünüz gibi şu 22'si 22'si 23'ü şurada al sinyali verildi. Zaten şurada bir yerde kalmıştık 22'sinde. Bankacılık güzel bir al sinyaliyle yaktı ve hedef yukarı yönlü oldu. Değerli arkadaşlar, elbette yani şu an borsada iyi gidiyor. Bankacılık endeksi de XU100'e yardım ediyor. Fakat dediğim gibi bu mevduat faizlerini ciddiye almak lazım. %40 mevduat faizleri küçük bankalarda %50'ye varan mevduat faizlerinin banka borsalar için büyük bir rakip olacağını göz ardı etmemek lazım. Önümüz Kurban Bayramı. Herkesin Kurban Bayramı'nı Kutluyorum. Mübarek olsun. Allah daha sevdiklerinizle beraber, sevdiğiniz insanlarla, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla daha nice güzel günler nasip etsin diye dua ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Allah'a ısmarladık.